Herkese merhabalar. Yatırım Noktası YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Astor Enerji hissesini inceleyeceğiz. Şu anda Astor'un günlük grafiğindeyim ve açıkçası bu grafikte gözüme çarpan potansiyeli yüksek bir şu anda durum mevcut. Gelin bu durum neymiş beraber inceleyelim. Astor bildiğiniz gibi Temmuz ayında oldukça uzun bir rally yaşadı ve birçok yatırımcısına burada para kazandırdı diyebiliriz. Daha sonrasında bu zirveden elbette ki geriye bir düşüş gerçekleşti. Şu an bugün itibariyle zirve noktasından yaklaşık olarak yüzde yirmi sekiz düşük bir noktadayız. Ve aslında burada hisse kendini toparlamaya, güçlenmeye, bir sonraki hareket için güç toplamaya devam ediyor. Şu anda Astor'da bugün otuz Kasım seans kapanışında Astor'un fiyatı yüz dokuz nokta yedi. Şu an bugün itibariyle grafikte gözüken Astor'da geçtiğimiz ay yani yirmi altı Ekim'de bakın burada bir dip noktası test edilmiş ve bu yaklaşık olarak iki yüz günlük hareketli ortalamadan alınan bir tepkiydi. Ve bakın hemen gösteriyorum. Ee, bu noktadan burada bir dip testi oldu ve hemen altı günde yaklaşık yüzde yirmi üçlük yüzde yirmi beşlik bir yükseliş yaşadık. Sonra zikzaklı yapı aynı şekilde tekrar devam etti. Ee, burada hisse hemen şöyle gösterelim. Bakın burada buradaki dipten yukarı çok hızlı bir yükseliş gördük. Tekrar hızlı bir düşüş gördük. Yine iki tane üst üste yeşil mum. Yani bu yapı, zikzaklı yapı aynı şekilde devam etti. Ta ki nereye kadar? Kendi fikrimce şu anda biz artık bu yapının son aşamalarındayız. Ee, son zamanlarda sürekli düşüyor Astor. Fakat burada ikili dip test etme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Tüm hareketli ortalamaların altında olmamız ve ortalamaların birbirine oldukça yaklaşmış olması olası bir dönüşte, yani burada hissenin şu yapının tersine döndüğünde daha da hızlanarak artabileceğini bize gösterebilir. Burada bir trendimiz var, görüyorsunuz. Yine aynı şekilde şu an bir düşüş trendeyiz. Çok net olarak bir düşüş trendeyiz ve fiyat buradan yükselir, kesin yükselir diyemeyiz. Fakat fiyat buradan tepki alabilir. Biz de bu tepki karşılığında yaklaşık olarak, yani bu tepkinin tekrar bir temas edebileceğini düşünürsek yüzde on geçilmesiyle beraber biz bir üst zirveler olan yüzde yirmi beş, yüzde otuz üç ve hatta yüzde kırklık bir marj bırakabilir bize.
Hemen şöyle üst dirençlerimizi de bakalım. yüz yirmi, yüz yirmi altı ve yüz otuz beş seviyesi şu an direnç olarak gözüküyor. Ben burayı yakın destek olarak düşünüyorum. Fiyatın olası bu noktanın, yani yüz dokuz noktasının altında gün kapatmasında ise Astor'da çok daha hızlı bir düşüş görebiliriz. Yani aslında bunu yakın vadede biraz daha bu noktadan uzaklaşırsa alım için daha uygun olabileceğini düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Astor'un yine eski güzel günlerine döneceğini, enerjinin tekrardan trend olmasıyla beraber bunu da Astor'un fiyatında görebileceğimizi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.